Bölgemizin en iyi, en kaliteli kapı mağazası Akdoor sunar. Akdoor'la eviniz modern bir görünüm kazanırken güçlü ve kaliteli performansıyla şıklığınıza değer katar. P V C, lake, çelik, iç mekan kapıları ve el işlemeli kabartmalı kapı çeşitlerimizin yanı sıra laminant parke hizmetleriyle Akdoor evinizi güzelleştiriyor. Akdoor farkıyla evlerine değer katan siz değerli müşterilerimiz için siz hayal edin, biz üretelim sloganıyla Akdoor. A'dan Z'ye ev, bina, ofis ve villalarınız için istediğiniz renk, şekil ve desenli kapılara Akdoor'da sahip olabilirsiniz. Akdoor, Nusaybin Caddesi, Sevda Apartmanı altı, numara doksan dört, Cizre'de. İletişim sıfır beş yüz otuz iki iki yüz otuz sekiz on yedi yetmiş üç. İnstagram Akdoor alt tire yetmiş üç. Facebook Akdoor Cizre. Günü yaşamak değil, geleceği yaşamak asıl olandır. Akdoor Yönetim Kurulu Başkanı Hacı AKGÜÇ.